Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim, niyet ettim senin rızan için umre yapmaya. Bugün Arife gününe ulaştık. Arife günü de en güzel umre, bütün ölmüşlerimiz için yapılacak umredir. Tanıdık tanımadık, hısım akrabadan, her yerden, nesilleri kesilmişlerden, hiç kimsesi olmayanlardan kimler var ise, ne kadar ahirete intikal edenler var ise onların hepsine umremi niyetliyorum. Sen kabul eyle. Sen her türlü ibadeti, her türlü yakarışı kabul edersin. Ya Rabbim, bugün bütün ölmüşlerimize, bütün ahirete intikal edenlere umremi niyetleniyorum. Sen kabul eyle, sen kolaylaştır. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Ya Rabbim, sana geliyorum, kabul eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Burası Hazreti Ayşe Camisi. Şimdiden bayramınız da mübarek olsun. Allah tekrarını erdirsin.